Evet arkadaşlar, bugün sizlerle sağ sol dönme işi nasıl açılır onu öğreteceğim. Ayarlara basıyorsunuz, aşağı iniyorsunuz, dizek var. Açıyorsunuz dizeyi. Aşağıda şeyler çıkıyor. Açık olacak bu otomatikman. Dokun. Mesela dokundum, direkt sağa döneceksiniz. Gö- görünmez yaptım kendim için. Dokundum, direkt sağa döneceksiniz. İkincisi basılı tut var. Basılı tutsa da ba- basılı tutup döneceksiniz. Elinizi çektiğiniz zaman ka- kaybolacak. Kamera var bir de. Dokuna basacağız. Şöyle sağ. Evet arkadaşlar, tekrar anlatıyorum. Kontroller var. Bu normalde böyle oluyor. Dize kapalı oluyor. Açacaksınız. Otomatikman açılacak. Do- dokuna basacaksınız. Görünmez yaptım ben kendime. Evet arkadaşlar.